Allah bilir kim gerçekten mümin. فَأُمُورُ الدُّنْيَا مَبْنِيَّةٌ عَلَى ظَوَاهِرِ الْاُمُورِ. Bunun üzerine temel ilkeyi koydu müfessir burada. Bu dünyevi işler, bizim yaptığımız işler zahiri koşullar üzerine, görünür koşullar üzerine kuruludur. Biz böyle yaparız. Başka türlüsünü bilemeyiz, ilerisini bilemeyiz. Mümineyim diyorsa müminedir. Gerçekten mümine mi değil mi ben bunu bilemiyorum, dolayısıyla onunla evlenemem gibi bir handikapa girmemize gerek yok. وَأَحْكَامُ الْآخِرَةِ مَبْنِيَّةٌ عَلَى مَا فِي الْبَوَاطِنِ. Halbuki ahiret işleri ki onları Cenab-ı Hak hükme bağlayacak, o içleri de, bavatını da, iç dünyaları da içine alan bir şekilde analiz edilecek, hükme bağlanacaktır. Ama bu dünyadakiler tamamen görünürler üzerinden yürür. Hazreti Peygamber'in uhkum bil-zahir ve lillahi serair. Zahire hükmet, geride kalanları, gizlide saklıda olanları Allah'a bırak. O senin işin değil. Hükmü de böyle bir şey. Fenkihuhunne. Dolayısıyla onları nikahlayın. Ey el memlukat, yani mülkiyet altında bulunan kadınları, yani cariyeleri. Biizni ehlihinne, ailelerin izniyle. Bunu ilk koşul olarak Cenab-ı Hak veriyor. Adam izin vermiyorsa gidip ona öyle musallat olmak, ben illa bununla evleneceğim. Yolu yok yani, adamın mülkünde olduğu sürece onun izninin alınmasını Kuran Nas'a bağlamış. Onu aşamazsınız. Biizni ehlihinne. Haddi zatında bu koşul dahi o kişinin onunla olan cinsi münasebetinin var olabileceğini, var olduğunu gösteren bir başka karine. Ey seyyidihinne, yani onların efendilerinin izniyle. Vahiden ev müteaddiden. Bu bir kişi de olabilir, birkaç kişi de olabilir. Eğer sahipleri var ise sahiplerinin izinlerinin alınması icap eder. وَاَتُوهُنَّ, ve onlara verin. Tabi onu müfessir söylüyor. Ucurahunne, ücretlerini bil marufi, maruf üzere, uygun şekilde. Ey وَلَوْ كُنَّ ima, ima da olsalar, yani cariyeler diye öyle çok düşük bir şey vermeyin, yine makul bir şey olsun. فَاِنَّهُ كَمَا يَجِبُ الْمَهْرُ لِلْحُرَّ كَذَٰلِكَ يَجِبُ لِلْأَمَةِ. Nasıl hür için mihir gerekliyse cariye için de gereklidir. Ama hür kadar da olmayacağı anlaşılıyor. Çünkü hür kadar zaten verecekse gider hür kadınla evlenirdi. وَلَكِنْ لَا يَجُوزُ نِكَاحُ الْاِمَاء. Ancak diyor müfessir, ima ile, yani cariyeler ile evlilik caiz değildir, nikah caiz değildir. İlla izâ kunne muhsanat. Ancak muhsanat iseler, yani korunabilir türden iseler, korunma altında iseler. Şunla bununla yattığı şuyu bulmamış, yani düzgün olmadığı biçiminde bir yaygın kanaat var ise ya böyle bilinen biri ise bunlarla nikah akdi bulunmaz. Ama iffetli biliniyorlar ise, iffetleri var ise, afifat ani zina, zinadan uzak duran tipler ise, ki böyleleri bilinir, ayırt edilir zaten cariyede olsalar. Gayre musafihat.
Su döken türden olmayacak kadınlar. Yani yine zina yapan türden olmayacak kadınlar. Korunmayı kabul eden türden, sifah yapmayan türden kadınlar. Tekrar tekrar girmeyeyim konuya. Ey zaniyat, yani zina eden türden olmayacaklar. Alaniyeten görünür. Ve la muttehidati ahdan. Ne de biriyle böyle uzun süreli bir dostluğu olacak şekilde gizli. Ey ahillâ'u fissir. Gizli de dostları bulunan türden cariyeler de olmamalı. Evlilik yapacağınız, nikah akdedeceğiniz köleler. Felhasıl, neticede müfessir diyor ki ennehu la yecuzu lil hur. Müslüman hür bir adama caiz değil nikahu emetin, bir cariyeyi nikahlamak, nikah akdi yapmak illa bi arbaati şurut. Şu dört şart söz konusu olmadığında. Zekerahallah, bu dört şartı Allah andı. El imanu bihinne, onlarda olması gereken bir iman. Vel iffetu zahiren ve batinen, iffet olmalı açıkta gizlide. Ve adem istitaati tavlil hurra, ve kişi hür kadını alabilecek bir imkanı bulunmaması icap eder. Bu dört koşul. Ve hav bir başka koşul. Kaç tane oldu? El iman vel iffe zahiren ve batinen. Bunu tek saydı galiba müfessir. Şunu da tek saydı. Ha, o zaman yok, bunu iki saymış. İki burası. Bir tane de bu. Bir tane de şu ve havful ana. Ve kişinin meşakkatten, zorluktan günaha düşme endişesi ne sahip olması icap eder. Feyda temmet hâzihi şurut. Bu şartlar tamamlanırsa câze lehu nikâhuhunne. Kişinin gidip cariye biriyle nikah kıyması caizdir. Bu şu demek değil ama diyelim ki bir cariyeyi kişi beğendi, birinin cariyesi. Onu gitti satın aldı. Sonra onunla cariye efendi ilişkisini sürdürmek istemedi. Yani böyle de dilerse cinsel birlikteliğini sürdürebilirdi. Öyle değil de onu özgürlüğe kavuşturup öyle evlenmek istedi. Çünkü cariyeyken nikah kıymıyor. Ama normal nikah kıymak istiyor. Onu da özgürlüğe, bu Kur'an'ın yerdiği bir şey değil. Çünkü Hazreti Peygamber'in yaptığı bir şey bu. Yani bu türden bir şey değil. Bu örnekte kadın cariye cariye statüsünde kalmaya devam ediyor. Birinin milk yemininde kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla ilahi iradenin özendirmediği boyutu sanıyorum bu boyutu. Yoksa onu alacak, satın alacak gücü olsa, bir de ondan sonra onu özgürleştirse, hibe etse onu kendine, Veya onu mihrine saysa, böylece özgürleştirse, sonra da nikah akdetse bu yerilecek yahut Cenab-ı Hakk'ın insanları geri çektireceği bir şey değil. Bu Hazreti Peygamber'in de yaptığı hoş bir şey.
Hocam bunu sorabilir miyim? Mesela <clears throat> cariye satın alacak şey yok, gücü yok. Efendisinden belirli bir süre için mi bu nikah akdi oluyor yoksa yani sahibi, efendisi bunu tamamen cariyesine boş bırakıp öyle mi şey oluyor yani?
Süresiz akdediyor. Bu ayette evet, o süresiz akdediyor diyorum.
Süresiz. Yani süresi bitince tekrar onu
Süreden söz etmedim.
evet.
Normal nikah yapıyor, nikahlanıyor, evlilik yapıyor.
Sahibi onu tekrar geri alamıyor değil mi?
Ayette açık değil. Orası fıkıhçıların bileceği bir şey.
Evet.
Yani sahibi bir zaman sonra ben bunu satacağım, sattığım takdirde veya ben vazgeçiyorum derse bu izinden geri dönebilir mi, dönemez mi? O ayetin açıkladığı bir şey değil. Ayette açıklanmış bir şey değil. Fıkıhçılar bilir onu. Bildiğim kadarıyla o bundan geri dönemiyor. Bu verdiği izinden geri dönemiyor. Hatta sattığı kişi bile, yeni alan, o kadını yeni satın alan kimse bile bu vaktiyle verilmiş izni ortadan kaldıramıyor. Ona da diyorlar ki sen bu izinle aldın, bile bile aldın, bu izin devam edecek. Yani fıkıhtaki karşılığı bildiğim kadarıyla bu. وَمَعَ هَذَا farklı görüşlerde olabilir. وَمَعَ هَذَا bununla birlikte فَالصَّبْرُ عَنْ نِكَاحِهِنَّ onlarla nikah akdetmekten geri durup, uzak durup mevcut duruma sabretmek, yani bekarlığa sabretmek. Çünkü bundan öncesini yapabilseydi zaten yapardı. Buralara kadar düştüğüne göre bunu da yapmayacaksa bekar kalacak demektir. Bekarlığa sabretmek afdalu lima fihi, daha faziletlidir. Ayette de açık. Ve en tasbiru hayrun lekum. Niye daha faziletli? Müfessir bunun gerekçesini de kendi söylüyor. Ayette açık değil. Min ta'ridil evladi lirriq. Böyle yapıldığı zaman çocukların hani köle bir kadından çocuk sahibi olma, çocuğun annesinin köle olması gibi çocukların üzerine düşecek bir gölgeden söz ediyor. Yani annesi köle olacak. Ben bunu, yani bu gerekçe müfessirin ayette olmayan bu gerekçesi ne kadar tutarlı bilmiyorum. Çünkü ayetin içinde gördünüz. Ba'dukum min ba'd. Bazınız bazınızdansınız diyor Cenab-ı Hak. Ne olur? Köle ondan çocuğu olursa olur yani. Çocuk annesi köle diye. Köle olmak bir defa onu aşağılayan bir şey mi ki çocuğun annesi ki İslam ona öyle bakmıyor ki zaten. Ba'dukum min ba'd ilkesini koymuş. Bazınız bazınızdansınız. Bunu sadece bir mülkiyet statüsü olarak görmek gerekir. Bundan öte değil. İnsanlık bakımından aşağılık yukarılık gibi bir şey değil ki. Müfessir böyle demekle o aşağılığı zımnen Kabul etmiş zihninde ve bunu çocuğa, o kadından çocuğa bulaşacak bir kölelik tehlikesinden söz ediyor. Bu peki ayette niye Cenab-ı Hak, o derseniz ki ayette niye Cenab-ı Hak madem öyle hala sabretmeyi özendiriyor? O demin söylediğiniz dolayısıyla bence o kölenin bir başkasının mülkiyetinin altında olması. Bir taraftan evlilik bağı, bir taraftan kölelik bağı, biraz zorlu bir süreç bu. Bu bakımdan bence Cenab-ı Hak müminleri geri durmaya, böyle bir evlilikten geri durmaya. Bir de vaka şu, yani o dönem biz görmüyoruz, bilmiyoruz şu anda. Bir de vakada şu var. Bunların hepsi ara evrede bulunan kimseler. Ara evre derken şunu kastediyorum. Yani savaştan elde edilmişlerse eğer, getirilmişler, yabancı bir kültürde yetişmiş kimseler. Bunlarda zina, bunlarda fuhuş yapmak, yani bunlar İslam toplumuna girdiler ama bunu ne kadar benimsediler, ne kadar bunu kabullendiler. Ayette dikkat ederseniz onların ihsanı yani korunmayı kabullenmeleri, sıfattan uzak durmaları, bu husustaki vurgular da bunların bu bakımdan tehlikeli olabileceği şeyini veriyor. Ki vaka da böyleymiş zaten. Yani cariyeler zina yapmakta onlar arasında görülebilen bir şeymiş. Çünkü geldiği toplumda zaten böyle bir, yani bu diyelim ki kafirdi, ele geçirildi savaşla, getirildi. İçinde bulunduğu topluma konjektür itibariyle ben de Müslüman oldum dedi. Ama o kendisi hala bunu içine sindirmiş değil. Zina onun gözünde çok büyük bir şey değil. Böyle bir şey terbiyeyle büyümemiş zaten. Yapabiliyor şurada burada, şunla bununla. Böyle bir tehlikesi olduğu için zaten imanı da en iyi Allah bilir derken Cenab-ı Hak yani biraz da orada bir çekincesi var gibi şeylerle ilgili. Cariyelerin durumlarıyla ilgili. Yoksa ben çocuklara düşecek bir kölelik gölgesi, çocuk annem benim köleymiş diyecek. Hazreti Peygamber bununla övünüyordu. Ben köle bir kadının torunuyum diye. Ta ucu Hazreti Hacer'e varan bir bakımdan. Burada böyle bir gerekçeyle olacağını sanmıyorum. وَلِمَا ف۪يهِ مِنَ الدِّنَاءَةِ وَالْعَيْبِ. Buradaki bir ayıplık diyor. Buradaki bir aşağı durumluk dolayısıyla Cenab-ı Hak yani ben size müsaade ediyorum ama sabretseniz daha iyi dedi diyor. Cenab-ı Hak böyle dedi doğru ama bu değişinin bundan kaynaklandığına katılmak o kadar mümkün değil gibi. وَهَذَا اِذَا أَمْكَنَ, eğer mümkün olursa çünkü kölelikten yani özgürleştirilmiş kadın ile hür edilmiş kadın evlilikte mesela hiçbir beis yok. Vaktiyle köleydi. Eğer gölge düşecekse oradan da düşer bir miktar gölge. Değil mi? Azat edilmiş bir kadın düşünün. Hazreti Peygamber'in mesela Ümmü Seleme'den, Ümmü Seleme diyorum.
Sevde mi?
Yok mesela Hayber'den aldığı cariyesini
Asiye
tam geldi ağzıma kaç.
Maria.
Mariye mesela. Ama Mariyesiyle mülki yeminle birlikte oldu Hazreti Peygamber. Yani onu azat edip özgürleştirmedi. Nikahsız sadece mülki yeminle onunla beraber oldu. Reyhane'nin de mülki yeminde kaldığı söyleniyor. Yahudi kızı hani Safiye ile mesela özgür olmayı kabul etti. Ve Hazreti Peygamber onunla nikahlandı, yani normal eşleri arasına katıldı. Şimdi esirlikten gelme, kölelikten gelme. Ondan çocuğu olsaydı şimdi gölge mi düşecekti yani Hazreti Peygamber'in çocuğuna? Sonuçta esaret geçirmiş, kölelik geçirmiş, o statüye girmiş bir kadın. Bence öyle bir şey yok yani.
Zeyd'in şeysini boşaltırıp şeyini alıyor değil mi mesela nikahı?
Ya başka bir konu.
Evet.
وَهَذَا اِذَا أَمْكَنَ, eğer mümkün olursa, وَاِذَا أَمْكَنَ الصَّبْرُ, sabır mümkün olursa sabretsin. فَاِنْ لَمْ يُمْكِنْ الصَّبْرُ, eğer sabır mümkün değilse, adam çok dara düşüyorum, sıkışıyorum diyorsa, anil muharrami, harama yönelik sıkıntı çekiyorum derse, illa bi nikahihinne, ancak bunlarla nikah ederek teskin olabilirim düşüncesi var ise, vecebe zâlike, o zaman da koşullar yerine geldiği için bunu yapması artık gerekli olur. Yani ayette anılan koşulların hepsi bir kişide toplanırsa o zaman ayetin girişindeki o emir kalıbı, ki orada emir kalıbı vardır. Ne diyor şurada? فَنْكِحُوهُنَّ, onları nikahlayınız. O zaman bu emir tastamam geçerli hale gelir. Kişi bunu gidip yapmak durumunda kalır. Yoksa mahşerde Cenab-ı Hakk'ın ben sana bu imkanı açmıştım, sende de bu koşullar madem geçerli olmuş, niçin yapmadın diye Cenab-ı Hak diyecek. O zaman ben Halis'ten gazel mi okudum yani, ben ne diyor orada söylüyorum? Eğer sıkıntıya düşmekten endişe ederseniz, normalde hür kadınlarla da evlenecek masrafı karşılayacak paranız yok. O zaman bu yolu deneyin diye ben sana bu imkanı açmıştım. Niye yapmadın? Da zinaya düştün. O zaman bu sorgulamaya, bu hitaba muhatap kalır. Müfessirin dediği gibi eğer koşullar sağlanırsa o zaman yukarıdaki emir tas tamam geçerli olur. Kişi bu emir ile memur olur. أقول قولي هذا وأستغفر Allah العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة Allah تعالى وبركاته.